Her doğum sancılıdır. Her yeni başlangıç beraberinde zorluklar getirir. Babam hangi gidişinde dediydi hatırlamıyorum ama aklımın bir yanında kalan bir cümleydi hep. Her başlangıç kendi yüklerini getirir. Hem sana hem de geride bıraktıklarına. Benim de hiçbir başlangıcım, hiçbir geçişim kolaylıkla olmadı. Fikret'e kaçarken de, yavrularımı alıp anamın evine geri dönerken de. Severken de kolay olmadı, vazgeçerken de. Yepyeni başlangıçlar yaparken de. Yüklerimizi beraber taşıyalım mı Sefer?
Nasıl? Nasıl yani? Olur tabii. Yani sen öyle istiyorsan olur tabii.
Hey, o zaman yap hazırlığını, gel usulünce istet beni. İnsan olmanın, bu dünyada bir yer kaplamanın getirdiği en önemli şey bu. Karar vermek ve yapmak. Gönlümün her köşesiyle. Evet. İkisi de zor, ikisi de sancılı başlangıçlara gebe. Ben Zahide. Hayatım büyük kırılmalarla geçti. En büyük kararları yükledim ben bugüne kadar omuzlarıma. Kimsenin cesaret edemeyeceği yükleri yüklendim. Ama şunu iyice anladım. Her karar bir parça koparıyor insandan.
Her karar bir vazgeçiş getiriyor. Bazen kendinden, bazen sevdiklerinden, bazen hayallerinden. Zaten karar vermeyi zorlaştıran da bu değil mi? Vazgeçişlerimiz.
Zahide, kızma çocuğa olur mu?
Anne, ben yapamadım.
Oğlum.